Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Antalya Falezler'den melanur avına geldim. Hava şartları çok uygun melanur için. Köpüğümüz gayet güzel var. İnşallah güzel balıklar tutar ve garatavayı yakarız. Hadi bize rast gelsin. Evet arkadaşlar, ilk yemimi takıyorum. Ve köy sandığımı da hemen hazırlıyorum. Ve ilk atışımla beraber balığı almak istiyorum. Ve ilk balık. Hemen köy sandığına. İkinci balık. Balıkla mücadele veriyorum şu an. Arkadaşlar boylar göründüğü gibi ve tam yenmelik boylar. Ve yemimi takıp tekrardan bir atış yapmak istiyorum.
Arkadaşlar çok güzel balık var. Boylar da gayet güzel. İnşallah akşama garatava yanar diyoruz ve devam ediyoruz. Baba. Baba geldi. Şöyle. Arkadaşlar kalınlığı da çok güzel. Tam etine dolgun. İnşallah babamın yokluğunu aratmıyorumdur arkadaşlar. Gelen köy sandığına, gelen köy sandığına. Bekleme yapmayalım dışarıda. Bugün çok güzel bir ziyafet var. Balıktan çıkar çıkmaz babamı arayacağım. Garatavayı yak diye.
Direkt köy sandığına ya. Ayağım olmasa direkt köy sandığına giriyordum. Bu babama gelsin. Biraz ara verdim arkadaşlar. Balığı yemledim. Tekrardan balık avıma devam etmek istiyorum. Dikenlere acayip şekilde batıyor. Balık dışarı çıkar çıkmaz direkt dikenlerini açtığı için 15 parça balık oldu. Balıkların boyları da gayet mükemmel. Bir 5-10 parça daha alıp avı sonlandıracağım. Yine arkadaşlar balığın ağzından çıktı, misineye dolandı. Boylar gayet güzel.
Yok böyle bir boy. Allah'ım. Gerçekten yok böyle bir boy diyorum. Balığımızı garantiye alalım. Arkadaşlar, balıkta hem boy var hem kalınlık var. Mükemmel bir balık ya. Ay maşallah, ay maşallah. Her atış bir balık arkadaşlar. Maşallah diyelim. 20-25 parça balık aldık. Bunlar bize gayet de yeter.
Son balığımız da geldi. Ve avı burada bitiriyorum arkadaşlar. Son balığımızı da aldık. Avımız bitti. Şimdi size balıkları göstereceğim. Evet arkadaşlar. Balık avının sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yakalamış olduğum balıkları size göstermek istiyorum şöyle. Çok güzel balıklar yakaladık. Boylar da gayet mükemmel. Hele şunun boyu. Şöyle göstereyim. Hem kalın hem boyu var. Ve şimdi yeme bölümüne geçelim o zaman. Kolay gelsin.
Balık tutsan iyiymiş ya.
Çok tutmadık ya.
İstediğimiz hareketler Ege Reis'ten bu hareketler.
Yavaş yavaş olmaya başladı.
Allah'ım bunu tek pişireceğim Ege. Of of of. Hemen balığa, Ege Reis'in tuttuğu balığa bir operasyon yapalım dedik.
Taze taze.
Şimdi kuyruk havaya kalkmazsa yemiyorum biliyorsun yani. Ondan dolayı hemen tavamızı da bırakıyoruz.
Öyle oluyor. Garatava yansın.
Sen sudan çıkmadan zaten ben ateşi yaktım.
Daha denizden çıkmadan aradık.
Bugün balıklar Ege Reis'ten arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şekilde mutlu olduk.
Güzel balık çıktı ama.
Gayet de şöyle göstermek istiyorum. Güzel balık tutmuş. Eline emeğine sağlık diyorum. Minanırlar. Hele şu boy
Hem kalınlık var hem boy var.
gerçekten süper oluk. Balık tam kendini doldurmuş. Boyların hepsi güzel ya.
Tam yemelik boy bunlar.
Eline sağlık Egeciğim.
Afiyet olsun.
Ses alalım mı?
Yavaştan alalım.
Bakmak istiyorum. Hayır, olmamış daha. O sesi alamadık.
Vakti var biraz daha.
Ve bugün yine eşimle beraberim. Kızım var ve Ege Reis. Yemekler Ege Reis'ten bugün. Bugün inanılmaz bir şekilde mutlu olduk. Ege Reis'in tutmuş olduğu balıkları yiyeceğiz.
Ama evden giderken yemek hazırlamayın demiştim.
Yani tesadüfen belki tutarsın dedim. Bugün de tesadüf olmuş herhalde Ege Reis.
Her tuttuğumuz tesadüf mü olacak?
Hele bu. Sesi alıyoruz hemen. Bizim Garatava 3 tane ancak aldı arkadaşlar. Bu balık yenmez mi şimdi?
Bu yenmeyecek ya ne yenecek?
Tüpte yapsan olmaz biliyorsun. Bu zevki alamazsın ve arkadaşlar herkes merak ediyor. Oturduğumuz yer şöyle gösterirsem.
Teşekkür ederim.
Vay. Taze dalından diyor.
Afiyet olsun.
Hemen şöyle bekle, birazdan yiyeceğim.
Şöyle bakayım abi.
Harika bir şey oldu. Egeciğim.
Nar gibi oldu mu?
Olay bu diyorum. Of of of.
Varsa daha iyisi.
Nasıl bir şey ya? Şöyle yakından alır mısın? Şu görüntüyü. Şöyle. Yine dayanamadım.
Mükemmel bir şey.
Büyük balığı annene verdim. Bak görüyorsun.
Duman üstünde.
Bu da kızımın. Sen bir dakika bekleyeceksin. Bu kadar büyük balık tutarsan 3 <laughs> tane alıyor tava.
Sıkıntı yok.
Hemen atalım. Şöyle olsun. Şöyle çocuklar atayım şöyle. Hemen kısa bir tadım yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Harika. Çok güzel.
Şöyle. Şuna bakar mısın Ege'ciğim? Şöyle yakından alır mısın? Sonra diyorlar hani çok kızartmışsın. Şöyle yapmışsın. Şu olaya bakar mısınız?
Egeciğim yaklaş.
Abi yavaş mı?
Aynı anda. Beraber. Ege Reis'e de afiyet olsun. Ama nasıl olmuş?
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Yani bu Garatava'da olan balık da yeniyor arkadaşlar. Yine balıklarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi Ege Reis şovunu yapmış.
Çok güzel balıklar vardı ya.
Tesadüfen tutmadıysa balıkları.
Bunda da tesadüf değildir diye düşünüyorum yani.
Ve buradan Furkan Duman ve Yunus Duman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Göndermiş olduğu domatesler için. Şöyle hemen bir şöyle bakalım diyoruz. Yetiştirmiş kardeşim ya. Şuna bakar mısın? Bir de tadına bakıvereyim şöyle. Tuz var mıydı?
Var.
Dolu dolu. İçi dolu dolu.
Şuna bakar mısın ya?
Ellerine, emeklerine sağlık diyorum arkadaşlar. Yine bugün ailecek bir akşam yemeği yiyoruz arkadaşlar. Ve kızım, eşimle birlikte Ege Reis. Ve ikinci tavamızda olmak üzere. Bize afiyet olsun. Oltası olan herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın arkadaşlar.